Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Aykan. Bugün sizlerle yepyeni bir video ile beraberiz arkadaşlar. Bugün Minecraft'tayız. Evet arkadaşlar, bugün Minecraft'ta anılarımızı göz önünde bulunduracağız vesaire. Nasıl olacak derseniz bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada ne yazıyor?
Arkadaşlar, orada yalnızdım. O yalnızlığı iliklerime kadar hissettim.
Evet arkadaşlar, biliyorsunuz ki benim bir Minecraft sunucum vardı ve ben bu sunucuyu açılışı yaptığımız Ramazan'ın ilk günüydü arkadaşlar. Bir ay boyunca, 1,5 ay boyunca güzel işler yaptı. Güzel sayı çekti. 20'nin üstündeydi. İlk açılan bir sunucu için reklamı az yapılmış. Yani reklama hiç para bile harcamadık arkadaşlar. Ona rağmen çok iyiydi bence 20. Ama sonra bayram girdi araya. Ramazan bayramından sonra da ilgilenemedik. İle ekibim dağıldı. Yani bir yerlere gitti falan filan derken böyle bir sıkıntı yaşadık arkadaşlar. Arkadaşlar bir şey göstereceğim de. Şu kardeş konuşmasın bir daha ya. Bu ne arkadaş?
Siz takılın takılın, sonra siz kestiniz aynen.
Daha çok video gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Bu arada arkadaşlar sunucuya gireceğiz şimdi. Gözümüze gelecek anılar. Benim şimdi şöyle bir amacım var. Ben bu sunucuyu toparlamak istiyorum arkadaşlar. Bu arada neden kapandığını anlatayım. Dediğim gibi yetkili ekibi dağıldı. İşte hiç kimse ilgilenmedi. Oyun getiremedik. Sadece o Skyblock'umuz vardı. Hani yeni oyun getirecektim. Getiremedim vesaire derken sunucu malum kimse girmemeye başladı ve kapattık. Ben şimdi diyorum ki arkadaşlar, yani şöyle bir düşüncem var, yapabilirsek eğer. İşi bilen arkadaşlar varsa da Discord linkimiz aşağıda, ulaşsınlar bize. Elimi ısırıyor şu an kedi ya. Evet arkadaşlar, bu arada yan tarafta bir TikTok hesabı görüyorsunuz. Bu benim TikTok'ta oyun videolar yaptığım bir hesap arkadaşlar. Buraya takip ederseniz çok sevinirim. Burada roleplay yapıyorum oyun içinde. Roleplay'de de orada hani gerçek hayatmış gibi yayınlıyoruz falan filan, öyle bir eğleniyoruz. Sizi de bekliyorum TikTok. Şimdi geçelim videomuza. Ne için ulaşsınlar? Arkadaşlar bir Minecraft sunucu açacağız yine. Tekrardan bu hazır olan dosyayı büyüteceğiz. İşte 3-4 tane daha oyun getireceğiz arkadaşlar ve öyle piyasaya sunacağım. Hani reklamını falan o zaman başlayacağım. Hani sunucu sıkıntısız bir şekilde tam biterse diyelim, sıkıntı yok. Her şeyini yapmışım. 3-4 oyun da eklemişim. Ondan sonra sunucuya ait ismini artık ne yaparsak ismine ait bir sosyal medya, Discord açıp reklamını yapacağız. Neyse arkadaşlar, böyle bir düşüncem var. Hani yaparım ben abi, gel geleyim falan derseniz buyurun beklerim. Ben çalışmalara başlayacağım. Büyük ihtimalle açma durumumuz olabilir ama bu ne zaman olur bilmiyorum. 2 ay olur, 3 ay olur ama açarız herhalde, bilmiyorum. Neyse arkadaşlar, şimdi sunucuya giriyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi burası bizim fake lobimiz. Burayı böyle ufak bir lobi yapmıştık. Çok güzel olmuş. Tabii o zaman gerçekten sunucuyu açtığımız zaman da gören insanlar hani birkaç saniye görüyor burada tabii. Beğenmişti hani buradan böyle bakınca falan ama burada bizim burada bir iNetwork yazısı vardı. O yok artık, bilmiyorum neden olduğunu bilmiyorum arkadaşlar. Dediğimiz gibi yani şöyle bir GM1'e de geçelim. Böyle bir yer yapmıştık zamanında işte. Anılar arkadaşlar bunlar be. Şimdi geçelim lobimize. Lobi bu da ve gördüğünüz gibi aga be.
Aga be. Oğlum sen ne diyorsun ya? Şuraya bakın arkadaşlar. Bunu mapçi arkadaşlarımız yapmıştı tabii. Bu arada map kendi yapımımız ha. Bir yerden alıntı değil arkadaşlar. Ama çok güzel olmamış mı lan map? Bu ev falan. Mesela böyle anılar görünce mutlu oluyor insan arkadaşlar. Evet, burada futbol sahamız da vardı. Bunu yapamamıştık bu arada. Hani sahayı yaptık, sistemi yapamamıştık. İşte yakında aktif olacak. Bunu yapamadık. Ya yapamadık derken hani bayram falan girdi araya. Çünkü o sıra ben Skyblock'un hatalarıyla uğraşıyordum arkadaşlar. İlla ki hata olacak ki oldu da zaten. O yüzden de dur bakayım, mod var mı acaba şu an? Aa var. Blue'ya geçtim. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar. Lan dur. Gol olmadı. Hemen şuna bir gol atalım. Ve 1-0. Bunu daha yapıyorduk yani. Bunu çözüyorduk ama dediğim gibi olmadı yani. Ama çok sarmaz mı şu anda? Bak bak şimdi golü kes. Bam. Hadi oğlum. Ve 2-0 diyoruz. Aa doğru lan. Bir kere zıplayınca da şey vardı değil mi? Tamam, çıktık arkadaşlar bu şekilde de. Bunu işte dediğim gibi arkadaşlar ben bu sunucuyu devam ettirmek istiyorum. Yani siz de hani el birliğiyle yardımcı olursanız neden yapmayalım arkadaşlar yani. Sunucu güzel çünkü. Map'i falan bayağı iyi. Burada gördüğünüz gibi survival varmış. Skyblock. Bunlar aynen yoktu. Abi önemli olan zaten burası. Bütün anılarımız burada geçti arkadaşlar. Çünkü bu açıktı sadece ve giriyorum şu anda. Evet. Günlük ödül vardı. Bu şekilde 150 dolar. 150 dinar mıydı bizdeki? Kinas pardon. Burada bu şekilde arkadaşlar ana menümüz vardı. Çok iyi ya. Vallahi billahi çok iyi arkadaşlar. Burada bölgeler var. Bunlara bakacağız şimdi. Şunlara bir bakayım. Kitlerimiz var. Burada işte I VIP, Y, U, U VIP, Ultra, High VIP, VIP ve oyuncu kiti alamıyoruz tabii şu an. Neyse, clear. Ondan sonra piyangomuz vardı. Piyango burada gördüğünüz gibi işte tabii ihalemiz var. Pazar. Şu anda kimse de yok. Burada tamircimiz vardı. Buraya bir şey ekleyecektik. Şuralara da neyi bilmiyorum. Burada güzel bir yazı karşılıyordu bizi. Şimdi şuradan bir ana menüyü bir karıştıralım arkadaşlar. YouTube şartları vardı burada. YouTuber olmak için işte 3 tane 8 dakika üzeri falan filan sunucu hakkında. Görevlerimiz varmış. Senin bir adan yok. Ona bakarız. Ada doğum yerini belli. Market var. Diğer adalar. Sıralamaya bakalım. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar oyuncularımızın sıralamaları var. Çok iyi ya. Vallahi çok iyi. Hemen şöyle bir oraya bakmadan şöyle bir ada oluşturacağım. Bu şeye bak. Oğlum ne oluyor lan? Şimdi arkadaşlar burada bakın şöyle yazdığımız şeyimiz de vardı. 200 dolar da buradan, 200 kinas da buradan veriyordu. Şimdi ben menü yazayım. Şeye bir sus oğlum ya.
Konuşursam çok ağır konuşurum.
Şimdi menü yazıp görevler. Evet, burada arkadaşlar mevzu şuydu. Hemen mantığı çözdüreyim size. Şimdi buradaki mantık arkadaşlar böyle diyelim adanızı geliştirdiniz, tamam mı? Böyle adanızı geliştiriyorsunuz burada arkadaşlar. Şu anda ne kadar levelimiz var? 150. Hemen geliyorduk arkadaşlar buraya. Neyse dur şuradan bakalım. Görevlere geliyorduk. Neydi abi, ne diyordu? 150 level yap diyor adanı. Sonra buradan gel bunu al diyor. Toprak ol yazıyoruz. Böyle bir sistemimiz vardı. Bizi toprak yapıyordu bak gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ya böyle güzel bir sistem vardı. Böyleydi falan filan. Şimdi şöyle bir lobi deyince şeye gider değil mi? Hub yazalım. Evet arkadaşlar şimdi burada başka ne vardı bakalım ana menümüzde. Ada panelini geçti. Blok bilgi var. Ha, burada en değerli bloklar bunlardı zaten. Ondan sonra ada sıralamalarına baktık. VIP marketimiz varmış. Bir bak şu an eksiği gördünüz mü? Fark ettiyseniz bir yere girdim 2 saat geri çıkıyorum. Bunu keşke bir geri şeyi falan olsaymış yani. Rütbe burada gördüğünüz gibi. Market. Market bu arada marketimiz bayağı iyiydi. Marketimizde hiçbir eksik yok. Takır tıkır çalışıyor. Market bu arada gerçekten güzeldi arkadaşlar. Çoğu sunucudan iyidir. Ondan sonra etkinlik bilgi yok. Bölgeler var. Bölgelerde misal ne var? Arena var. Arenamız burası. Şuraya gelelim bak şuradaki şeylere. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar en aktifimiz yazıyordu. İşte burada en çok kill alan. Burada parası en çok olan arkadaş. Yani çok güzeldi be arkadaşlar. Yapıyorduk bir şeyler ya. Ondan sonra kasalarımız vardı. Kasalar burada. Hemen bak Ramazan'da kapattığımız ne kadar böyle Ramazan kasası var. CC admin'di galiba. Hepsinden birer tane versin. Açalım bir ya değil mi arkadaşlar? Şöyle bir başlangıç kasası. Akar. Açar. Ha, event mi? Pardon. Bak bunu pırr diye patlamadı. Niye? Eşyaya göre mi acaba bilmiyorum da. Bu ne? Şansmış. Hop. Selamünaleyküm. Ramazan kasası. Okey. Elit. Hadi artık çok bekletiyormuş lan bu. Ama büyük ihtimalle sunucuya bug'a sokmasın diyedir. Burada da bir spawner verdi arkadaşlar. Yani sunucu güzel arkadaşlar. Ben bu sunucu dosyalarını silmeyeceğim. Bunu geliştireceğim ben bu sunucu işini. 10 numara yapacağım. Bu map'i bu arada hazırdı. Bu map'i biz güzelleştirdik biraz. Şeydi yani map. Vardı. Sadece biz ekstra çatıları matıları değiştirdik falan filan. Öyle şeyler yaptık. Burada başka ne anlatabiliriz? Evet, burada anlatıyorum arkadaşlar olayı çünkü olay burada geçti. Yani sunucunun birçoğu buradaydı arkadaşlar. Çünkü başka oyun yoktu. O yüzden de buradaydık. Böyle sıralamadan şey vardı. Dur. Ada ziyareti. Ha, bizim Skadermix işte. Bu arkadaş çok iyi bir arkadaştı. Çok seviyordum kendisini. Bakın abi. Bu arada arsaları gezelim arkadaşlarımızın. Burada bir sistem yapmıştı kendine. Burada herkes işte şey yapıyordu. AFK farmdı. Burada hediye bırakmıştık kendisine. Kedi yine geldi. Map'i bu şekilde. Fly. Bu map'i bunun arkadaşlar. Böyle bir yer yapmıştı kendine. Şuradan kıracağım, kusura bakmasın. Evet, böyle de bir yeri var gibi yazalım hemen. Aa bak buraya da bir şey yapıyormuş da sonra ne olmuş bilmiyorum. Bu şekilde arkadaşlar burası da. Ben şimdi şöyle bir şey yapacağım. Bir adaları ziyaret etmek istiyorum. Onu nasıl yapıyorduk? Arkadaşlar adaya nasıl ışınlanıyorduk ya? Şöyle bir şey yapalım. Böyle gezelim. İlla ki birilerinin adasına geliriz. Denk. Evet, burada bizim bir şeyin arkadaşındı. Siz söyleyin. Efe diye bir arkadaşım vardı. O kuzeniyle birlikte gelmişti buraya. Şurada bir kapak fotoğrafı alalım arkadaşlar ya. Ne diyorsunuz bu işe?
Neyse diğer fotoğrafa geçelim.
Yani arkadaşlar mevzu buydu. Burada bu arada şeyimiz vardı bizim. Dur. Ha buradaydı evet. Burada işte maden çevirmeler falan vardı. Tarım. Edit yerimiz vardı. Warp yazarak gidiyorduk. Geçersiz dünya diyor da o hatalı demek ki, boş ver. Köylü takas diyor. Kasalar, arena, büyü yeri. Yani her şeyimiz hemen hemen vardı arkadaşlar. Çok güzel bir sunucuydu. Yani ideal bir sunucuydu. Öyle çok güzelden ziyade hani iyi bir sunucu değildi tabii ki de. Yani hatalar vardı. Olmazsa olmaz zaten.
Şöyle bir lobi çakalım. Yani olay bu arkadaşlar. Sunucumuz bu şekilde şu anda. Bakalım büyük ihtimalle şey yapabiliriz. Siz söyleyin. Yani bu sunucuyu tekrar açabilirim. Haberiniz olsun. Ben bu sunucuyu tekrardan toparlamak istiyorum. Ama dediğim gibi her şey bitince ben sunucu açmaya karar vereceğim arkadaşlar. Hatasız olana kadar sunucu açma gibi bir kararım yok. Ama baktım sunucu harbi hatasız oldu. 3-5 oyunda ekledik. O zaman derim ki kardeşler ben açıyorum sunucuyu falan filan. O yüzden bana bu yolda yardımcı olmak isteyen varsa Discord linkinden gelsin, ulaşsın bize. Şey yapalım yani arkadaşlar. Sunucuyu toparlayalım yani. Neyse, daha çok video gelmesini istiyorsanız abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere.
Sinan abi. Yorum yok.
Var.
Teşekkür ederim. Sağ ol. Allah razı olsun. Sağ ol. Teşekkür ederim.
Yaşlandın be Ziya.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik hep beraber. Arkadaşlar sizlere ufacık bir duyurum var. Hepinizi bu Discord kanalımıza bekliyoruz. İlk önce arkadaşlar aşağıdaki linkten, açıklama kısmındaki linkten katılabilirsiniz. Buradaki amacımız arkadaşlar aile ortamı yaratmak, beraber oyunlar oynayıp veyahut da etkinlikler yapıp eğlenmek. YouTube kanalına video spoilerı vesaire almak için buraya gelebilirsiniz arkadaşlar. Ve daha önceden haberdar olmak için videoya buraya katılıp biz de takılıp eğlenebilirsiniz. Hepinizi bekliyorum.